Alo ben Emre abin takımından Furkan ve Anıl'la beraberiz. Bugün iyi oyunla iyi bir galibiyet aldılar. Maçla ilgili düşüncelerini alıyorum.
Abi öncelikle böyle beşe beş olarak ilk defa oynuyoruz. Güzel oldu, eğlenceli oldu. Rakip takımın ayağına sağlık. Biraz sert bir maç geçti. Yani müca- ikili mücadele çok fazlaydı. Ee, sonralıkla <laughs> Ee, ilk yarı çok rahat oynadık. Gerçekten çok rahat oynadık. Böyle adama gelemedi bize rakip. Rahat goller, farkı açtık. İkinci yarı rehavete kapılıp farkı eritti adamlar. Biz de oyunu sonradan ciddiye aldık. Golleri attık. Yani maçı kazandık. Güzel, mutluyuz.
Kaleci nasıldı?
<laughs> Sözü kaleciye bırakıyorum. Ne diyeyim?
Abi çok basit bir maçtı. Hayatımda oynadığım en basit maçlardan birisi. İlk defa kaleye geçtim bugün. Ee, çok değişikti, çok hızlı bitti maç. Bu da büyük ihtimalle son maçımdı.
Evet, arkadaş ameliyat olacak.
Aynen.
Son maçıydı. Alo ben Emre abin takımının ikinci kaptanı olarak ona ameliyatta.
Önümüzdeki... Aynen. Bu arada bugün Alican her zamanki gibi takımı ipten aldı. Onu da tebrik ediyorum abi.
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim peki?
Söyleyemezsin. Fenerbahçe'yle uğraşanın çocuğu olmaz.
<laughs> Aynen.
Galatasaray'la uğraşan çok.